Efendimize hicrette bir kadın geldi. Ebu Talha'nın hanımı. Ya Resulallah dedi, bir tek yetimim var hayatta dedi. Onu ben de sizin hizmetinize veriyorum dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o yetimi hizmetine kabul etti. Tabi o hizmet kabul etmesi bize bir örnek. on yaşındaydı Enes, Efendimiz elli üç yaşında. elli üç yaşındaki bir peygambere rahmeten lil alem on yaşında çok nasıl ne hizmet edebilir? Bak Efendimiz bizlere bir numune, onu öyle bir yetiştirdi ki diyor ki Enes, Allah Resulü beni takip eder, bir yere gönderir diyor, beni takip ederdi diyor. Ben mahalle çocukları oyuna dalardım diyor. Arkamdan gelir Resulullah, Enes'cik ben seni şuraya göndermiştim değil mi diye tebessüm ederdi. Aman ya Resulallah, ben hemen koşup şey yapayım derdi. Buna benzer çok misaller var, anlatmayacağım şimdi. Fakat Enes diyor ki, benim de çocuktum diyor, hatalarım çok olurdu. Allah Resulü beni de muhabbetiyle hep terbiye etti diyor. O bakışlarıyla terbiye etti diyor. Enes yüz yaşına kadar yaşıyor. Efendimiz eee vefat ettiği zaman yirmi yaşındaydı. Rüya görüp de diyor, Allah Resulü'nü görmediğim bir rüya yoktur diyor. Yine bir gün tabii Enes Efendimiz yanında yetişiyor, üstad oluyor. Bir gün talebesi diyor ki, üstad diyor, sanki diyor bakarken diyor bir yere diyor, sanki Allah Resulü'nü arıyorsun diyor bakarken diyor. Sanki diyor konuşurken diyor o diyor duyuyormuş gibi konuşuyorsun diyor. Evet öyleyim diyor. Hiç sorma diyor. Hasret içindeyim diyor. Yarın diyor kıyamet günü diyor onun yanına gideceğim. Ya Resulallah ne olursun senin küçük bir aciz bir hizmetçin geldi, ne olsun yanında kabul et diyeceğim diyor.